E yine e, oyun kuralları değişikliklerinde nedir? Takım kaptanı hakemle sadece iletişim kuracak olan kişi olacak.
Evet.
Yani bu diğer e, oyuncuların itirazına, hakemin yanına gelmesine e, İ F A B karşı çıkıyor. Kaldı ki biz Mehmet Büyükekşi zamanında hatırlarsan Avrupa yok Dünya Kupası'nda uygulanan her şeyi biz ülkemizde denedik. O zaman çıkmıştı. Hakemin etrafını saran olursa işte not alın, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Hiçbir şey değişmedi.
Değişmedi.
Yani değişmez. Yani şeyde ne var?
Değişen bir şey var ama. Altyazıda son dakikaya bakar mısın? Beşiktaş, Serdal Adalı Beşiktaş Başkanı T F F'ye başvurduk.
Evet.
Galatasaray derbisinde yabancı hakem istiyoruz dedi.
Ama keşke başvurmasaydı. Başkan zaten, federasyon başkanımız başvurmasalardı zaten getiriyor derbilere.
Doğru, Galatasaray ile Fenerbahçe gitmediler toplantıya ama yabancı hakem geldi.
Tabii. Yani Fenerbahçe aslında hep sözlü olarak dile getirdi. Ama federasyon başkanımız bize herhangi bir talep yok. Ben uygun gördüm dedi, getirdim dedi yabancı hakem. Yani ama sonrasında da isteyen olursa her iki kulüpten de her iki kulüpten de gelmesi gerekiyor. Şimdi Galatasaray bu çağrıya cevap vermezse muhtemelen yine yerli hakem olacaktır.
Ya da federasyon inisiyatifine kalıp biz karar verdik.
Ya da yine federasyon başkanı yine inisiyatif alıp ben karar verdim, yabancı hakem getirdim diyecektir.
Bu arada farkında mısın? Sürekli karar vericinin ve işte yabancı hakem gelip gitmesinin Merkez Hakem Kurulu'ndan bağımsız federasyon üzerinden konuşuyoruz.
Tabii.
Çünkü zaten yedi kişilik bir Merkez Hakem Kurulu var.
Evet.
Zaten Merkez Hakem Kurulu şu an hiçbir kararda dahli yok. Ne yazık ki. E, algoritma mahkemler atıyor. Ve Beşiktaş'ın e, Galatasaray T F F'ye başvurduk. Galatasaray derbisinde yabancı hakem istiyoruz açıklamasını tekrar sizlere hatırlatalım sevgili izleyiciler.
Evet.
Beşiktaş Galatasaray maçı var. Diğer karşılaşmalarda da belki ilerleyen haftalarda, belki düşme potasının kritik maçlarında da Anadolu takımları isteyecektir belki de.
E, Samsunspor'un da benzer bir talebi var.
Bunun artık sonu nereye varacak göreceğiz ama e, Sayın Federasyon Başkanı hakemlere konuşmasında sizlerin yıpranmasını, zarar görmesini istemiyorum diye bir açıklama yapmış. Bu minvalde konuşmuş ama neticede bunun gittiği nokta hakemliğimiz adına çok hayırlı noktalar değil.
Ya işte biz hep
Bu sezon olan e, şampiyonluk yarışı seneye olmayacak mı? Veya yine siz bütün kulüplerin bu şekilde birbirleriyle e, agresif şekilde e, saha dışında da mücadele ettiği bir ortamda yine bu çözümlere gitmeyecek misiniz?
yani e, en basit, en kolay şey hani yabancı hakem getir, üzerindeki tüm baskıyı al, yabancı hakemin üstüne koy ve takımlara zaten siz istediniz. Sizin çağrınızı yerine getirdik ve biz üzerimizden sorumluluğu tamamen atıyoruz. Şu anda zaten Merkez Hakem Kurulu Başkanı sezon başından beri bunu yapıyor.
Genç hakem istediniz ki geçtiğimiz senelerde özellikle bu sekiz Mart iki bin yirmi ikiden sonra yapılan e, o hakemlerin uzaklaştırılmasında tüm takımlar dedi ki biz genç hakem istiyoruz. E şimdi genç hakemler geldi. iki bin yirmi üç yılında maç yönetmeye başladı. E herkes bağırmaya başladı. Biz tecrübeli hakem istiyoruz diye. Şimdi hem genç olsun hem tecrübeli olsun. E maalesef e, dünyanın hiçbir yerinde bu mümkün değil.
İkisi bir arada yok.
Hep Arda Güler örneğini veriyorum. Ya Arda Güler çok, çok ülkemizin yetiştirdiği nadir yeteneklerden bir tanesi ve şu anda da dünyanın en büyük kulüplerinden birinde top oynuyor. Ama bizim ülkemizden yetişmiş. Yani on yedi yaşında e, oraya gitti, top oynuyor. Yani şimdi e, düşünün ki on yedi on sekiz yaşında bir hakem nasıl gelsin de Süper Lig'de maç yönetsin? Yani siz bunu bekliyorsunuz şu andaki hakemlerden.
otuza kadar da razıyım.
Otu yani tabii canım.
otuzdakiler bile yok Avrupa'da.
Yani yok, Avrupa'da yok.
Burada çok kere paylaştık yani.
Yani U E F A'nın e, FIFA kadrosuna baktığınız zaman yok yani yirmi beş yirmi altı yaşında. Şimdi Oğuzhan Çakır kaç yılında başlamış hakemliğe?
Yani inanılmaz ya.
Kaç yaşında başlamış? Yani e, muhtemelen yirmi yaşında veya yirmi bir yaşında başlamış hakemliğe.
Tabii.
Ve yirmi altı yaşında FIFA kokartı takıyor.
Bakayım hemen. Ve Trabzonspor Fenerbahçe maçına çıkıyor.
Kaç kaç yaşındaymış?
iki bin on yedide başlamış.
iki bin on yedi. yedinci yılında yedinci yılında FIFA oldu.
FIFA olmuş.
Yani e, ben şeyi hatırlarım. Yani biz hakemliğe başladığımızda en az üç dört yıl amatör liglerde görev alırsın. Orada bir tecrübe kazandıktan sonra yukarı doğru yavaş yavaş çıkarsın. Yani öyle birden çıkmak yok.
Süper Lig'e gelene kadar bir çift haneye yaklaşmak lazım bence.
E, tabii.
Yani kalıcı olmak, ülkedeki futbol iklimi düşünerek.
Yani
Şimdi işte Oğuzhan Çakır mükemmel hakem de olsa yirmi sene yapabilecek mi bu ülkede hakemi? yirmi sene.
yani
En basitinden şimdiki kendisini FIFA yapan Merkez Hakem Kurulu zihniyetinde bir Merkez Hakem Kurulu gelse kırk yaşını görmeden bitirecek hakemliğini. Öyle değil mi?
kal ya, tabii ki.
Çünkü istemiyor. kırk yaş üstü hakem yok. Ben genç hakem istiyorum diyor. Dolayısıyla kırk yaşa gelmeden Oğuzhan Çakır'ın hakemini bitirecek. E, artı hepsini bıraktık.
Şimdi alt liglerde de tam tersini yapıyorlar. Yani alt liglerde genç hakemleri bekleyin, tecrübeli abileriniz var, onları çıkartmamız lazım diyorlar. Klasmana yani ikinci lig, üçüncü lige onları çıkartıyorlar. Daha sonra o genç olan arkadaşlar yaşını aldıktan sonra diyorlar ki gençleştirme yaptık. Siz artık yaşlandınız. Daha genç arkadaşları alacağız deyip bu sefer yine tekrar genç arkadaşlar alıyorlar. O arada bir ekip var. Yani Türkiye sirkelenip düşüyor ve çoğu hakemliği bırakıyor.
Silkelenip düşüyor diyorsun ayrıca. <laughs>
Maalesef hakemlikten uzaklaşıyor. Yani e, Türk futbolunun gelmiş olduğu yer Hem altta hem üstte maalesef hiçbir şekilde huzur ortamı yok. Yani bu il hakeminde de var aynı şey. Şu anda amatör maçlarda maç yönetecek hakem yok.
Tabii canım, tabii ki.
Bir hakem sabah dokuzda bir sahada maça çıkıyor. Öğleden sonra saat ikide üçte başka bir yere maça gidiyor.
Önceki yıllarda bazı U on dokuz, U on sekiz, U on yedi kategorilerine hakem atanamadığı için ertelendiğinde İstanbul'da tanıklık ettik. Bak İstanbul hani e, bizim amatör bültende her hafta dört yüz beş yüz civar maç olurdu ya.
Evet.
Yani inanılmaz sayıda maç vardı. Dediğin gibi sabah dokuzda başlardı. Ben de çok hatırlıyorum. dokuz maçına çıkmıştım. on bir maçına çıkmıştım. Bazen nadiren de olsa amatörde ya işte bir hakeminin yardımcısı gelmedi devam eder misiniz denip de devam ettiğimiz haftalar olmuştu bizim.
Evet.
Ama oynanırdı maçlar bir şekilde. Şimdi bazen hakem atanamıyor. Oynanamıyordu. Geçen sene çok örneği oldu. Önceki sene oldu. Böyle örnekler yaşanmaya başlandı. Bir de bir haftada da şu yaşandı. Bütün bu yaşanan olaylardan sonra hakemlerin psikolojisi bozuldu. Saldırılardan sonra kimse maça çıkmak istemedi.
Evet.